Merhaba beyler bayanlar. Last of Us, Last of Us Part birin ilk bölümündeyiz. Bu bölümde hem e, oyunun yeni güncellemesiyle yeni patch geldi oyuna. Yani siz bu videoyu çok sonradan izleyeceksiniz. Siz artık gelmiş belki denemiş de olabileceksiniz bu oyunun yeni patch'ini. Oyunda bayağı bir sıkıntı vardı şey olarak. Hmm, söyleyin. Optimizasyon bayağı sıkıntılıydı. Benim sistemim Ryzen beş beş bin altı yüz X. Bir de R T X üç yüz altmış Ti var bende. Yüksek grafiklerdeyiz. Nerede grafik ayarlarımız? Grafikler. Gördüğünüz gibi yüksek grafiklerde oynuyoruz. Yüksek ultra arası. D L S S açık. Last of Us Part bir. İlk bölümümüze başlayalım. Eski save'den başlattı. Yeni oyun. Yeni oyun. Orta seviye diyelim. İlk başlangıç bonusları açık. Kamera desi kalıcı ölüm. Okey, başlat böyle. Tamam, başlat. Ya Sony'nin oyunlarını ben çok seviyorum. Yani çok kaliteli oluyorlar nedense her zaman. Her seferinde böyle oluyor. Sadece şu an D L S S balanstan kalite seçmem gerekiyor. Sony Entertainment Naughty Dog oyunu. Şimdi seçenekler, grafikler, işlem çözünürlüğü. Bunu nereden ayarlıyorduk? Uf. Bunu değiştiremiyorum sanki. Şu an D L S S ayarlarını bulamıyorum. Yani oyun bin seksen p'de ama işlem çözünürlüğü yedi yüz yirmi p. Aa. Yok, değişikliği uygulama da. Ya bunu değiştiremiyorum niyeyse. Ya böyle duruyor bu ayarlarda.
Yani böyle devam.
Tommy ben... Tommy, Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı? Bu işi kaybedemem. A, anlıyorum. Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Oldu. Sabah konuşuruz.
Oh.
Tamam, görüşürüz.
Selam.
Kay bakalım.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
Allah Allah. Ama yarın olmadı değil mi?
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Saat.
Bu ne?
Doğum günün. Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu çok güzel ama e, bence bu bozuk gibi.
Ne oldu? Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
<laughs> Aynen.
Parayı nereden buldun peki?
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
Hani bu oyunun dizisini ben sevemedim ya. Dizisinden çok daha iyi olmuş oyunu. Hani kaç senesinde çıktı tam hatırlamıyorum ama bayağı eski oyun. Ya PlayStation üç döneminde bile vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya bayağı iyi yapmış adam. Adamlar seneler, yani senelere dayanacak bir oyun yapmış.
İyi geceler canım kızım.
Hem grafik olarak hem oynanış olarak hem hikaye anlatımı olarak.
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım, ortalık...
Ortalık evet, ortalık kan gölü gibi.
Tommy amca? A- Alo?
Kan gövde götürüyor değil mi?
Gecenin bu saatinde mi? Aman be, bunu vermeyi unuttum.
Aynen, bunu da babasına verecekti, unutmuş. Yani ilgini çeken insanlar, yani illa ki izlemişsinizdir bu oyunun oynanışını. O yüzden fazla detaylara bakmayacağım. Sadece bilgisayarda optimize olduğunu, artık oyunun oynamaya değer bir durumda olduğunu göstermek istedim.
Baba?
De bir oynanış videosu olacak. Yani ilginizi çekerse, hoş olursa devamını getirmeyi düşünüyorum. Part iki, Part üç, Part dört gibi.
Babacığım.
Bildirdiğimiz hareketliliğin ülke çapındaki salgınla bağlantılı olduğu söyleniyor.
Burada mısın? Neredesin sen ya?
Hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine dair duyumlar alıyoruz ve şu an burada büyük bir karmaşa yaşanıyor.
Bize çok yakın. Ah.
Aynen.
Ne oluyor ya? Telefonu burada. Sekiz cevapsız çağrı. Neredesin sen ya? Ara beni. Geliyorum.
O telefonun pek fazla işe yarayacağını düşünmüyorum. Köpek öldü. Köpek.
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Niye de yaklaşmayayım ki?
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Cooper'lar. Cooper'larda bir sorun var. Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Tanrım. Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel. Buraya gel. Jimmy. Jimmy sakın yaklaşma. Jimmy seni uyarıyorum. Dur! Gel. Gel.
Oh. Onu vurdu.
Sarah.
Onu bu sabah görmüştüm.
Dinle beni. Çok kötü şeyler oluyor. Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Tommy hadi. Yürü.
Çok güzel yani. Aktörlükleri on numara beş yıldız ya.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Birkaç fikrim var.
Ah siktir be.
Hadi kızım. Bin bakalım.
Her yerin kan olmuş.
Benim kanım değil. Gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş.
Neler oldu anlatacak mısın?
Sonra.
Nasılsın Sera? İyi misin tatlım?
Ben iyiyim. Radyoyu açsak olur mu?
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Telefon çekmiyor. Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyoruz. Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedik ya, ordu otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. yetmiş biri kullan.
yetmiş bir, o tarafa gidiyorum.
Peki kaç kişi ölmüş?
Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça bulmuşlar.
Tommy.
Tamam.
Yani çocuğun yanında anlatma bari.
Pardon.
Tanrı aşkına nasıl oldu bu?
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil. Önce güney tarafları dediler. Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar. Yok artık. Louis'in çiftliği. Umarım hala hayattadır.
Hayattadır.
Hasta mıyız?
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
Şehirdeki insanlara olduğunu söylediler. Hasta değil.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Tamam.
İyiler mi soralım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy. Benim gördüklerimi görmedin. Biri yardım eder.
Yardım etmeliydik.
Doğru diyor. <laughs>
Aa, durum çok kötü. Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Bu sahneyi çok seviyorum bu arada.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve...
Aynen, bu trafik ne lan?
Ha siktir. Geri dön.
Aman Tanrım.
Tommy! Tommy!
Hassiktir. Ne oldu lan öyle? Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
So- sol yap, sol yap.
Çekilin yoldan hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkar bizi buradan.
Deniyorum. Ah!
Ah, hayır.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Dikkat edin.
Hı hı.
Burada kontroller değişiyor.
Baba. Hey. Hey.
Ne? Geri dur kızım. Geri dur.
Bak iyiyim. Baba.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi. Ne oldu?
Bacağım acıyor.
Çok mu?
Çok acıyor.
Kaçmamız lazım.
İnanamıyorum. Koru bizi Tommy. Hadi kızım. Sıkıca tutun.
Haydi.
Tamam.
Koşuyoruz.
Çok korkuyorum.
Bakma kızım, tamam mı?
Joel dikkat et.
Ah, hayır. İnsanlar yanıyor baba.
Bakma Sera.
Tamam.
Gördüm.
Bu tarafa.
Bunu neden yapıyorlar?
Sen bana bak kızım. Kurtulacağız kızım. Söz veriyorum.
Geri gel. Çok fazlalar. Bu taraftan. Ara sokağa. Yürü.
Yok.
Öldürdüm. Ağzına sıçayım.
Eksi bir zombi.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Telleri zorluyorlar. Koş hadi. Bir çıkış bulalım. Hadi. Joel. Yürü hadi. Otobana çıkın.
Ne?
Yürü. Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca?
Orada buluşuruz.
Çabuk ol.
Baba onu bırakamayız.
Çok az kaldı.
Yaklaşıyorlar. Baba.
Okey. Geldi çok duygusal sahne.
Sorun yok kızım, güvendeyiz. Güvendeyiz. Hey! Yardım lazım.
Dur!
Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Sakın kıpırdama!
Tamam. Bak biz hasta değiliz.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Baba, Tommy amcam ne olacak?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var. Ama emredersiniz.
Yani emredersin.
Bak, resmen kıyameti yaşadık.
Emir demiri keser.
Biz sadece...
Hayır.
Siktir. Dur yapma.
Bu nasıl oluyor onu her zaman sorguluyorum ben.
Olamaz.
Çünkü adam arkasını dönüşten sonra ateş ediyorlar.
Sera. Tamam. Ellerini hareket ettir. Biliyorum kızım, biliyorum. Dinle beni, canın yanıyor biliyorum. İyi olacaksın, azıcık dayan.
Ah be abi.
Tamam, kucağıma alacağım. Canım kızım, biliyorum kızım. Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım, sık dişini. Sera. Kızım. Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım, hadi. Hayır. Hayır. Olamaz, hayır, hayır, hayır. Ne olur. Tanrım. Lütfen, lütfen, lütfen yapma bunu. Lütfen. Hayır.
Ah lan.
iki yüzden fazla kişinin öldüğü bildirildi. Vali OHAL çağrısı.
Sokaklarda yatan yüzlerce ceset vardı.
Dünya Sağlık Örgütü'nden sızan aşı testlerinin başarısız olduğuna dair rapordan sonra dünya genelinde panik baş gösterdi.
Siyasilerin bu başarısızlığından sonra askerin sokağa çıkması.
Los Angeles OHAL ilan edilen şehirlerden sonuncusu oldu.
Vatandaşların belirlenen karantina bölgelerine yerleşmesi.
Yağmalar üçüncü günde devam ediyor ve kış aylarına ayrılan erzaklar tükenmeye başladı.
Saldırıların sorumluluğunu kendilerini ateş böcekleri olarak adlandıran bir grup üstlendi.
Yayınladıkları bildirgeyle hükümeti göreve çağırdılar.
Ateş böceği iddiasıyla infaz edilen altı kişiyle protestolar patlak verdi.
Küllerimizden doğabiliriz. Karanlıkta kaybolduğunuzda ışık yol gösterir. Ateş böcekleri var olacak.
yirmi yıl. Koskoca yirmi yıl. Şaka gibi.
Geliyorum.
Keyifler nasıl? İçer misin?
Hayır, yok. Ben almayayım.
Enteresan haberlerim var.
Neredeydin Tess?
Batı bölgesinde. Hey, teslimat yapacaktık.
Biz birlikte yapacaktık.
Yani yalnız kalmak istemiştin değil mi?
Dur bir tahmin edeyim he. Anlaşma bozuldu ve müşteri ilaçlarla kaçtı. Tuttu mu?
Anlaşma gayet güzeldi. Aylarca idare edecek kadar karne var, kolaydı.
Yüzünün hali ne?
Buraya dönerken yolda iki pezevenk üzerime atladı, tamam mı? Sağlam birkaç tane vurdular ama... Bak, hallettim.
Ver şunu. Bu pezevenkler hayatta mı?
Komikmiş.
<laughs>
Kimlermiş öğrenmedin mi?
Evet, bir grup gereksiz adam. O kısmı boş ver. Asıl mevzu, o adamları Robert yolladı.
Hmm.
Bizim Robert mı?
Peşinde olduğumuzu biliyor. Bizden önce davranmak istedi.
O şerefsiz çok kurnaz.
Hayır. Yeterince değil. Nerede olduğunu biliyorum.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Beşinci bölgedeki eski depo. Ne kadar kalır bilemem.
Artık hazırım. Hadi.
Hadi o zaman.
Bundan sonraki bölümde Robert'ı yakalamaya gideceğiz. Bu kadar. Evet, kısaca bir spoiler vereyim. Prolog bölümüydü bu. Prolog bölümünü bitirdik. Yani part bir diyelim. Epizod bir daha doğrusu. Part birin epizod biri. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer devamını isterseniz yorumlarda belirtmeniz yeter.
Kontrol noktası açıldı.
Yasağa kadar birkaç saatimiz var.
Burada oyunu save alıp videoyu bitirelim.
O zaman acele edelim.
Oyunu kaydet. Ee, yeni oyun verisi demeyelim de tek oyun verisinin üzerinden devam edelim. Aynen. on yedinci dakikasında. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.